Amca diyorlar senin için ki Atatürk buraya geldiğinde onunla sen ilgilenmişsin.
Atatürk geldi. Hemen telefon ettiler bana, Atatürk'e yemek yapacağım.
He.
Günlerden cumartesi girdik çarşıya, misir tanesi var, misir unu var, fasulye tanesi var. Katiyen başka bir şey yok. Dükkanlar kapalı.
Temel çağrı bıraktı.
Aldık misirini, misir tanesi, fasulye tanesi, koştuk köşke, yaptık bir çorba. Çorbadan koyduk ona, o da beş on kaşık yedi, yattı aşağı uyudu. Sabahtan bekliyoruz onu.
He he.
Gidecek. Beş on kaşık çorba yedi, başka bir şey yok. Efendi başka bir şey yok ki zaten, verelim yesin. Efendi ha burada, ha o parmağımı doğrusuna orada Ali dayının tüçanı var. Ha böyle sakali var. Ha burada bir mum yanar. Ha burada bir mum yanar. Ha burada bir mum yanar. Ha burada da üç oka kadar oka. Kilo yok o zaman. Güvercin yemi var. Güvercinler de sürü halinde oturuyor. Oturuyor yerde güvercinler bakar gökten yukarı. Biri bir şey atsın bize. Atatürk geldi, bakkala böyle döndü. Baba şu yemden şu kuşlara at. Ali dayı da tuttu böyle sakalından, kaldırdı yukarı. Ver parasını atayım, sen kimsin?
Tanımadı.
Atatürk'ü tanımadı ama burayı kaldırdı yukarı. Hiçbir şey demedi. Baba kaç para o yem? Kilosu bu kadar. Hepsi kaç para? Bu kadar. Al parasını dedi.
Hadi ya.
Hepsini. Efendi at kuşlara yemi götürdü kuşlara, toktuk ortaya yemi. O arada, o arada yem kuşlar yerken alttan yukarı bakkal Hacı dayı geldi, kuşların içine saldırdı, gideyim camiye.
bir lira beş yüz, bir lira beş yüz.
Atatürk buna bir bağırdı, be adam şuradan gitsene, hayvanları ne ürkütüyorsun? O da döndü geri, paşam tanıdı onu.
Aha.
Paşam özür dilerim, kuş camiye geç kaldım, hadi hadi yürü dedi. O zaman bakkal anladı ki bu Atatürk'tür.
Atatürk'tür.
O zaman anladı.
Aha.
O zamana kadar anlamadı bir şey. Efendi kuşların yemini verdik.
Köşke yemeğini yaptım, çorba yaptım, yemeğe başka bir şey yok. Oraya da bekledim, o hoşuna gitti. Elini koydu omuzuma, endik gemiye.
Limana.
Attık, kucakladık limana, öyle koyduk, öyle gitti.
Seni öptü mü?
İki kere, üç kere.
Oy oy.
Kalkalım.
Oy.
Yargı var, çatı var.
Ali amca, biz kalkıyoruz.
Allah selamet versin.
Tamam. Hakkını helal et.
Helal olsun, helal olsun. Elleriniz nur içine yatsın.
Amin. Allah sağlık sıhhat versin Ali amcacığım.
Siz, sizin de bir emriniz olursa başımın üstüne.
Estağfurullah.
Heh.
Estağfurullah Ali amcacığım.
Tamam.
Hadi Allah'a ısmarladık Ali amca.
Hadi güle güle.